Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Dogecoin madencilik sitesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıkladığınızda sizi bu ekrana atacaktır. Arkadaşlar, siteye kaydolmak için öncelikle buraya Dogecoin cüzdan adresinizi yapıştırmanız gerekiyor ve buradan Enter kısmına tıklamanız yeterli. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada <clears throat> site bize günlük bonus sıfır nokta sıfır bir bir Dogecoin bir kazanç veriyor arkadaşlar. İlk öncelikle bizim buradan siteye yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın üstten depozito kısmına tıklıyoruz. Minimum yatırım otuz Doge arkadaşlar. Burada bize bir Dogecoin adresi vermiş. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve buraya minimum otuz Doge gönderiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yaptığımız yatırımlarda da yüzde beş çekilebilir bakiye bonusu vereceğini söylüyor. Şu anda bir kampanya var arkadaşlar. Ondan sonra da yatırımımızı yaptıktan sonra buraya depozitoyu kontrol et kısmına tıklıyoruz ve bu şekilde yatırımımızı onaylayabiliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar siteden biz günlük yüzde üç buçuk bir kazanç sağlayacağız. Bakın burada onu da hesaplamak için bölüm koymuşlar. Mesela buradan bin Dogecoin yatırırsak günlük otuz altı Doge bir çekimimiz olacak arkadaşlar burada. Ya da minimum otuz yatırırsak bir nokta bir günlük bir bakiye kazanacağız arkadaşlar. Bunu da çekmek için bakın buradan geri çekilmek yani withdraw kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Withdraw kısmına geldiğimizde burada bize miktarı girin diyor. Burada minimum çekim limiti beş Doge arkadaşlar ve bir Doge'da fee ücreti olarak gidecektir. Bunu da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Buradan istediğiniz miktarı yazdıktan sonra buradan geri çekilmek kısmına tıklayarak çekimlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada da bizim kendi referans linkimiz bulunmakta en altta. Bunu da buradan copy diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Onların yaptığı yatırımlardan da yüzde onluk bir komisyon elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.